Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir dersinde birlikteyiz. Bu bölümde geçen şeyde kazandığımız şeyi kullanacağız. Camaro'yu kullanacağız. Bu Camaro iyi duruyor ya oğlum ya. Bunda ünlem işareti falan filan. Bu mu bu mu? Bu abi. Bunu bir deneyelim. Bu iyi olursa bunu yükselteceğim. Bunu yükselteceğim hocam. Bu iyi olursa bunu yükselteceğim bu arada. Siktir lan. Oğlum arabaya bak lan. Bunun önü kalkar ha. Oha, olabilir bu arada. Abi bu ne? Geçen yarışta kazandığımız Camaro'ya bak sen. Oğlum neymiş lan bu? Nasıl siktir lan? Neymiş lan hocam bu? Hop. Yanlamasına bakayım dedim. Yanlaması da güzel. Yanlıyor yani araba, fena değil bence. Bakacağız şimdi, bakacağız. Daha göreceğiz ya. Başta konuşmayalım. Şöyle bir yanlayalım. Yok abi, yanlaması iyi arabanın. Şöyle bir hızlandık mı? Araba hızlı değil. Çok yavaş sadece şu an. Bir tık hızlansa yanlamasını göreceğim de hızlanmıyor ki arkadaş. Şöyle bir uç bakayım oğlum. Şimdi yanlamasına bakalım. İyi ya. Güzel güzel, bu arabayı yaparsak olur. Nitrosu da fena değil. Olur lan bu arabada. Baksana abi. Ama çok yavaşsın be oğlum. Tek sıkıntısı yavaş olması yani. Şöyle bir double nitro. Lap ikiyi de bitirdik sayılır hocam. Hop. Şöyle de bir nitro. Hadi bakayım koçum. Bon. Şöyle de bir uçar mıyız abicim? Uçtuk baba. Hayırlı işler, bol güneşler. Şöyle bir yan yan virajda kopuk kayışlar. Hop hop Gangnam Style. Son lap diyoruz. Yanlar mıyız abicim? Şöyle bir yanlarız. Oo, çok iyi yanlıyor oğlum ya. Vallahi yanlaması çok hoşuma gitti. Bayağı iyiydi yani. Araba çok şekil abi ya. Hop. Aga be. Ha, araba iyi ya hocam.
Şöyle bir uçtuk mu abi? Baba bitirdi ya. Baba map'i bitirdi ya. Güzel, güzel. Ne verecek acaba? Ona bakacağız hemen.